Evet, doksan altı Reaksiyon kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe'nin Nice maçıyla beraber Avrupa Ligi'nin ikinci haftasına geçiyoruz bizler de.
İkinci haftası.
Ee, umarız, umarız Türklerin haftası olur. Ee, Salı günü Galatasaray çok güzel bir galibiyet aldı. Bugün de darısı Fenerbahçe'nin başına diyorum.
Ve Samsun.
Ve Samsun'un başına, evet. Ee, inşallah bizim haftamız olur. Yani iyi bir takım bekliyorum bugün, inşallah umduğum gibi olur. Avrupa arenası farklı. Fenerbahçe'nin affettirmesi gereken bir Zagreb maçı var. Umuyorum ki gönlümden geçen de o. Bugün o maçı bize affettirecek. Arkadaşlarım da hemen yorumlarını yapsınlar. Hızlı bir şekilde maça geçelim.
Her zamanki gibi tabii bugün de gönlümüz Fenerbahçe'den yana. Yine umudumuz var tabii. Bu sahadan güzel bir futbolla galibiyetle ayrılmayı nasip etsin Rabbim inşallah bize.
İnşallah.
Ya ben de bu ya Zagreb maçını unutturacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Yani skor tahmini vermeyeceğim ama yani iki farklı bir galibiyet bekliyorum ya ben bugün Fenerbahçe'den. Özellikle Talisca'dan bir uzaktan bir gol bekliyorum bugün. Bakalım hayırlısı, inşallah üç puan Fenerbahçe'nin olur.
Ve geliyoruz. Ah be.
Hadi bakalım, maç başladı. bir sıfır olsun bizim olsun diyelim.
İnşallah.
Başarılar Fenerbahçe.
Uzaklaştır oğlum. Aynen öyle. Yapma.
Sekiyor top. İkili mücadeleyi sürdürdü.
İki kişisiniz ya o adama ya.
Yapma lan. Yok, o olmayacak yerde atak
Güzel.
Aynen.
yaptırmayalım.
Evet.
Yürü lan
Aa, bomboş kaleye
Harikasın be.
Kerem.
lan. Yürü.
Yürü oğlum. Pas ver.
Gol gol. Gol be.
Gol! Gol be!
Gol be. Gol be.
Aferin oğlum be.
Ulan.
Aferin be.
Gol be.
Çak. O değildi. O pas neydi lan öyle?
Oğlum ne pas attı lan?
Çok iyi pas attı be.
Kimse yoktu.
Aferin oğlum. İlk dakikadan bulmamız güzel oldu.
Ulan düz, düzgün, he, düzgün vuramadı ha. Ulan dedim kaç. Aşağıda da gerçi şeyi tamamlayacak da nesi de İçeri girdi.
Evet. Aynen. Bıraktı. Yavaş yavaş süzüle süzüle gitti.
Ulan be, ulan
Çok iyi
Ne oldu
be.
oldu be.
anlamadan oldu. Güzel oldu.
Aferin oğlum. Evet. Aferin oğlum. Çok güzel oldu bu.
Ulan Talisca ne pas attı? Ben de
Ee?
Ben anlamadım, o kadar boşluk nasıl oldu?
şey arıyorum. He, Nice'in Nice'in oyuncularından birini arıyorum diyorum.
Ben biri var zannettim.
Kime attı acaba? Çok güzel. Çok erken gol oldu ya.
Aynen öyle.
Aynen.
Ben şunu bir daha bakacağım ya.
Ha, bir anda orası çıkınca bomboş Kerem bence çok güzel koşu göstermiş.
Evet.
Çok boş, çok mükemmel pas attı ya zaten.
Ters ayağıyla vurdu, yumuşak vurdu. Allah'tan girdi yani. Aferin lan Kerem.
Aferin oğlum.
Fenerbahçe'deki ilk golü.
Hadi bu moralle.
Hiç durmadan iki, aynen öyle, hiç
İki.
Aynen.
durmadan. Çok güzel bir dakikada attık ya. Adamlar neye uğradığını şaşırırlar lan.
Aferin, aferin oğlum, aferin böyle.
Aferin lan nene. Af.
Aferin oğlum. Baskılı, baskılı, evet.
Tek. Oo.
Nereye attın?
Gerek var mıydı?
Başladılar.
Gerek yok Belhanda be.
Evet.
Hakemi avantajı oynattı. Sol kanatta Archie Brown.
Kerem'e bir daha. Hmm.
Ah be.
Kerem.
Çok güzel. At
Maalesef.
At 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 İsmail.
at yukarı.
Evet. Kes şimdi içeri oğlum.
Hadi Asensio be.
Kes. Ah. Güzel.
Korner.
Şimdi Samson topu aldı.
Samson'un üzerine oynarsanız o kırmızı kart görür. Çok iyisin be.
Çok iyi girdi.
Hadi.
Vur lan.
Kerem Kerem Kerem.
O siktir.
Kerem Kerem
Ay.
Yok güzel.
Kerem
Ay,
Kerem içeri girdi ya.
Kerem.
Kerem atması lazımdı ya.
Yok oğlum Kerem kalenin önüne doğru gitti sonradan.
Talisca <laughs> uzaktan atıyordu az daha.
Al, kanka açık güzel vurdu.
<laughs> Evet.
Güzel vurdu. Kötü vurmadı da.
Aynen.
Zaten boş
Baksana bomboş gidiyor çocuk yani.
Güzel vurdu. He ya. Aynen. Aradan bir salsa var ya.
Yani.
Oğlum çok güzel vurmuş ha. Ben sana söyleyeyim ben.
Sol ayak içiyle
Ya güzel vurdu da gerek var mı? Yok abicim, skoru al ondan sonra bir kere daha dene. Çok yok be oğlum ya.
Tabii. İkiyi yap ondan sonra otuz tane dene.
Uzak da gitmiş yani.
Güzel vurmuş. Güzel. İyi iyi. Haydi aşağı. Aynen.
sağ kanattan Nene, Talisca
Bir daha.
Çok iyi.
Çok güzel.
yoluna iyi pas. Nene'nin ortası, yükseklik kazanan top. Asensio orada yumruğu vurdu kaleci.
Aha.
Boş kale.
Talisca şut.
Oo!
Aa, kafasına çarptı ama.
Çok önemli gol pozisyonu.
Oğlum o duvara çarptı sanki lan.
Fenerbahçe ikinci gole yaklaşıyor.
Kap lan.
Aa, dokundu da şansa bak.
Ah be.
Faul yap, bravo.
Gitti.
Bravo bravo, güzel faul.
Faul yapıyor ve serbest vuruş.
Ya.
Nice'in.
Ulan be. Şansa bak.
Kart oğlum. Hadi sıfırdan. Aynen. Kerem iyi sıfır oğlum.
Brown.
Erken gol attı o yüzden ya. Yoksa çoktan atardı Fenerbahçe korner.
Oosterwolde. Asensio yerde.
Devam.
Mücadele sürüyor.
Çok güzel lan.
Doğru gol.
Vur!
Kerem geldi. Çalım attı kaleye.
Gol be!
Gol! Gol be!
Gol be!
Gol be!
Aferin Kerem. Aferin lan Kerem.
Vallahi billahi var ya.
Evet.
Aferin lan Kerem.
Aa,
Aferin lan Kerem.
<laughs> İrfan Can'a bak.
İrfan Can'a bak. Çocuğu dövüyor.
Dövüyor. <laughs>
Yakalıyor. Yine Kerem.
Oh.
Hakem iyi ki oynattı orada ya.
Evet.
Aynen öyle.
Durdursaydı
Çok çok ya kesebilirdi de biliyor musun? Net bir fauldü çünkü. Çok net bir fauldü. Aziz Allah.
Oha.
Ezan da okunuyor. Tam ezanın üzerine geldi gol. Oh iyi oldu be.
Evet çok güzel oldu valla.
Çok erken bulduk golleri. Güzel oldu. Güzel oldu. Aferin.
kalesinde hiçbir şey yokmuş.
Skor iki sıfır.
Golü ben top birine mi çarptı? Nasıl nasıl vurdu öyle? Ben anlamadım.
Bir, vurdu birine çarptı öyle girdi ya. Bakayım.
Hakem avantajı oynattı burada.
He, adama adama çarpmış. Çünkü çok değişik gitti.
Ama çarpmasa da gol biliyor musun kanka?
Top ağlara gitti.
Tersine bırakıyor kalecinin. Kontrpiyede bırakıyor kaleciyi.
Kaleci Diouf.
Bak şimdi.
Yok oğlum öyle kucağına geliyor.
Yok.
Kucağına mı geliyor?
Tabii canım kucağına geliyor.
İşte
Ha, olsun ya.
Olsun.
İyi ki çarpmış.
bahar kalkıyor Fred yapıyor.
Aha aha aha.
Aha.
<laughs>
Tedesco'yu sonunda gülerken gördüm.
Kasımpaşa maçı da yok. Hangi? Alanya maçı da böyle sevindi. iki iki bitti maç. <laughs> Aman diyeyim bak.
Güzel güzel. Aferin çocuklar.
Fenerbahçe golü erken bulmuştu. İyi başlamıştı.
Biraz hareketlenmişiz ha.
Fırsatları vardı.
Evet.
Sonra biraz
Oyun olarak.
Aynen.
Ya, olması gerekiyor artık.
rölantide oyun Fenerbahçe
Bugün
sekiz, yani
adına gitmeye başladı.
daha oturaklı oynuyorlar.
Nice'in çok adam İsmail
kaçtı?
Oosterwolde bir yüksek top savunma arkası En-Nesyri
Ah be oğlum. Çok geç gördün de.
Hadi.
kafayla indirdi ceza sahası.
Vur Asil.
Haydi bir Talisca Talisca
Gol gol.
Ah be!
Oha.
Oğlum adamlar nasıl kafasına çarpıyor ya?
Oha ya oha.
bir anda maçın hakemine de baktık.
Oğlum. İkidir adamlar yüzünden gol olmuyor ha.
Bir Talisca bir üçgen oluştu sağ
Oh çok şükür.
Bir daha
kanatta.
Bir daha.
tekte. Çok güzel lan.
Hadi.
Ortaya şimdi ceza sahası Asensio
Asensio.
Ah.
vurdu.
Tam vuramadı.
Ulan var ya.
Yumuşak vurdu.
Diuk'ta
Bir çok gerisine kaldı.
Adam açıyı şey yaptı.
Oğlum adamlar iki tane golü çıkardılar lan.
Baba.
Kapalı el.
Kapalı.
hücuma katıldı.
Evet.
Bu topu uzaklaştırıyor.
Çok iyi pas
Ama çok güzel.
Çok güzel lan.
Skriniar be. Yürü be oğlum be.
Başlıyor. Kerem topu aldı.
Talisca'ya.
Solda En-Nesyri. Şimdi ona doğru En-Nesyri kontrolü.
Güzel.
Offside değil.
Destek Asensio'dan uzaktan bir vuruş.
Ah.
Korner.
Korner.
Güzel.
Offside, offside diye bekledi. El Nesri hadi değilmiş mesela.
Değil değil.
Herkes öyle bekledi de.
Yok. Son, önceden olsaydı sonradan adam bozdu.
İşte En-Nesyri görüntüde.
Şundan bir tane daha ön direğe atın ya.
En-Nesyri bekleseydi topu aslında.
Domenico Teratta bir orta kale sahasına.
Ah yok mu lan biri?
Savunmadan dönen top.
İsmail.
Şut şansı olabilir.
Lan vurdun lan sen.
Değil mi?
Sağ kanatta Talisca.
Sol çekip vuracak.
İsmail pas istedi.
Orta aç.
Talisca soluna aldı.
Oğlum ben sizden daha iyi biliyorum lan onu.
Önü kapandı.
Bir belli oğlum o. Çünkü onu hep yapıyor. El Nasır'da da yaptı.
Maçın başında olduğu
Aferin Semedo.
Beşiktaş'ta da yaptı.
Çok iyi. Çok iyi.
toparlamaya başladık.
Aferin oğlum.
Ver pası çok güzel.
Semedo.
Ve aşağı veremez oraya.
Aşağı.
Talisca
O yok veremiyor
Geç
diagonal pas.
mu ya?
kaldı, geç kaldı.
Archie Brown.
Archie Brown.
O çok iyi.
Archie Brown ortaya.
Ah.
Oğlum kornere vursana topu.
Asensio topla buluşamadı.
Değil mi?
Samson son anda araya girdi.
Ay aman ha.
Aman bizde.
Bizde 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 bizde
Evet evet.
Aferin Kerem.
bizde.
Ah.
Vermedi takımını.
İyi, harika.
Bizde. Bizde lan.
Büyük bir mücadele.
Faul.
Mükemmel.
Faul. Gerek yok lan.
Olsun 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 olsun.
Faul yapmasa alacaktı biliyor musun? Adam hata yapmaya meyilli yani.
Evet. Olsun.
Çok hareketli ceza sahası içi Klaus. Bu topu uzaklaştırdık. Loşen'in şutu
Aa,
Lan aman ha.
karambol anı.
o nasıl bir şey lan?
Haydi uzaklaştıralım. Maçın hakemine baktık.
Penaltı.
Penaltı noktasına
Ananı avradını ya.
Nasıl penaltı lan?
doğru gitti.
Ben anlamadım.
Bu pozisyonda hakem Jovanovic.
Kimin eline çarptı?
Bakacağız şimdi kanka. Karambolde bire çarptı mı? El mi? Bir şey mi oldu?
Fenerbahçeli oyuncular etrafında hakem
Yerde yatıyor.
Yo yerde normalde şey yok mu?
Jovanovic'in
Fenerbahçeli oyuncu var sanki ya. O
beyaz noktayı gösterdi. Penaltıya gitti Jovanovic.
Oğlum Skriniar, Skriniar burada yapmış
Buna verdi herhalde.
Az önceki pozisyon
zaten be birader ya. Ne gerek var ya? Daha ortada bak yeni açılıyor. Yapma ya. Bur
V A R odasında da güvenlik içerisinde Skriniar'la konuşuyor şu anda.
Kanka bu, bu penaltı değil ki ama ya.
Bu nasıl penaltı lan?
Bir dakika. Şunun devamında da eline çarp.
Ele, ele gösterdi de ya, o, onu, bu penaltı olmaz ki ama ya.
Hakem Jovanovic
Adamın ayağından gidiyor. Kendi ayağından gitmiyor. Şöyle yapıyor.
Ha.
Ayağının üstüyle.
Ama çok yakın mesafe değil mi?
Bilmiyorum nasıl verdi yani.
değişik açılardan pozisyonu izledik.
Kurallar nasıl? Çünkü o demek o müdahaleyi vermedi, ele verdi.
Maçta otuz beşinci dakika
O hala o da müdahaleyi sanıyor herhalde Skriniar. Şöyle bak, oradan bilardo gibi Allah aşkına ya.
Yusef'in vuruşu
Bak bak.
Yerdeki adam penaltıyı kazandırdı lan.
Tak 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 götüne çarptı herhalde.
ve penaltı kararı.
Aynen.
Bilardo topu gibi oraya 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 en son verdi ya. Şey, hiçbir şey yapmıyor ya. Haydi Ederson be. Haydi Ederson.
Kevin Carlos topu aldı. Haydi Ederson.
Haydi Ederson.
Penaltı vuruşu kullanılacak.
Yaparsın be. Fazla da gerilmedi he. Hadi lan Ederson.
İşaret gelmek üzere.
Hadi lan. Orta, bence ortaya vuracak.
Carlos topun gerisinde.
Hadi Ederson be.
Dakika otuz yedi. Vuruş ve top ağlara gidiyor.
Ne dedim? Birazcık sağlısına vurdu ama.
Fark bire indi. iki bir. Kevin Carlos golü attı.
Ya yemeseydi yemeseydi ilk yarı çok güzel olacaktı yani.
Ya olmayacak pozisyonda gol yedik gerçekten yani.
iki sıfırla kapatsan ikinci yarıda yani şey yaparsın. Adamların direnci kırılacak moruk. Ama
iki birlik üstünlüğü devam ediyor.
Çok da kötü kullanmış penaltıyı.
Evet.
yani
Köşeyi tahmin etse zaten
Yeniden
ortada kalsa koluyla uzanır.
çıkartır yani.
Çünkü birazcık sağına vurmuş. Dedim ya ortaya vurur diye.
Semedo.
Fazla gerilmedi çünkü moruk.
Skriniar. Fenerbahçe taraftarı da desteğini sürdürüyor.
Haydi be. Bir tane son bir tane. Haydi Talisca.
Talisca
Çok güzel pas be.
Evet.
atak yolunu değiştirdi.
Vallahi çok güzel pas. Yürü be oğlum.
Baba Archie Brown geliyor bak. Archie nerede lan?
Hareketlendirdi. Brown
Nasıl
Oş.
top yuvarlak çok
oğlum?
Bak niye gitmiyorsun abi aşağıya?
Öldürme lan. Adam ne güzel şey yaptı lan.
içeri doğru Archie Brown.
Vallahi öldürme lan.
Yap ortayı.
Oosterwolde çalım
Oosterwolde.
Ah be Oosterwolde.
olmadı.
Ne oldu? Faul mü yaptı?
Gerek yok ya.
Aferin lan. Kalk lan.
Oosterwolde bir orta içeri gelmedi En-Nesyri'ye.
Hadi be. İsmail hadi.
İsmail harekette
Vur lan
Vur lan.
kaleye sokuldu.
İsmail. Çok güzel pas.
Penaltı!
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Verdi be!
Penaltı! Aa, aa.
Verdi be! Ah, offside mı?
Bir dakika lan, nasıl offside?
Aman.
Nasıl offside lan?
Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. Nene yerdeydi.
İleride.
Bir kez daha izliyoruz pozisyonu.
Ha.
Oo, ilerideymiş. Ulan var ya bir, bir tık geride olsa adam da bak görmemiş ya.
Evet. Aynen.
Offside pozisyonunda yakalandı.
Geriden gelmiş olsa penaltıyı almıştı biliyor musun?
Nene,
Ulan ya, val şansımıza bak ya.
Ederson, Skriniar sağında saatini kontrol etti hakem. Ve ilk yarı sona eriyor.
Ve ilk yarı bitti.
İlk yarıda Fenerbahçe'nin iki birlik üstünlüğü var.
Oh, ilk yarı iki bir önde girdik.
UEFA Avrupa Ligi ikinci hafta mücadelesinde Fenerbahçe ilk yarıda Nice önünde iki birlik üstünlük sağladı.
Yani iyi oynadık. iki sıfırdı. üçü dördü de bulabilecek aslında bir ataklarımız olurdu bence. Ama adamlar şanslı bir penaltı golüyle iki bire getirdiler.
Üçüncü dakika gol perdesini Kerem açtı.
Gereksiz bir havaya soktuk adamları.
Evet.
yirmi altıncı dakikaya girilirken yine Kerem sahneye çıktı.
Yani ikinci yarı aynı futbolu oynarsak üçün dördün geleceğini düşünüyorum ben.
İnşallah.
Savunmaya da
İnşallah.
İki
Ben de öyle
çarpan topu
defa da
düşünüyorum.
ağlara gitti. Skor iki sıfır oldu.
adamların çünkü top, yani yüzde yüz kaleye giden top adamların defansı çizgilerden çıkardı.
Kerem ilk yarının flash adamıydı ve otuz yedide Kevin Carlos penaltıdan Nice'in golü.
Ne diyelim bakalım, ikinci yarı görüşmek üzere.
Top kaleciye yönlendirildi orada.
Ya ikinci yarı biraz daha iyi olabilirdik. Yani çok rakibe bıraktık topu.
Diouf'a. Bart sol çizgiye bıraktı.
Ya olur ya, olmayacak bir tane
Güzel.
Alvarez ikinci
pozisyonda
Of aman abi.
pozisyon ve maçın hakemi faulün ardından sarı
Kötü, kötü.
olmayacak bir pozisyonda gelir adamlar golü atar.
kartı gösteriyor.
Gerek
Fred biraz önce
Bir daha
yok yani.
oyuna girmişti.
yeni girdi ya.
Faul yaptıktan sonra kartı gördü.
Evet.
seksen ikinci dakika
Ve çok kolay verdi zaten.
Kart.
yaşanan
Evet.
Ya kart da diğerlerini de vermedi ki Batıkan.
mücadelede Fred'in faulü
O ayrı tabii canım.
Diğerlerine verdim.
sarı kart görmesine yol açtı. Pası Oğuz o düşüncedeydi, olmadı.
Ha böyle olmaması gerekiyor. Yani biri ikiye atıyorsun, devamını getir. Tempoyu devam ettir.
Kinetik yükselemedi Oğuz. Taç kullanıldı.
Rakibine top bırakma. Yani güvenli skorda değilsin şu anda. Maç iki bir.
Topla hareketlenen Bart.
Ki sen zaten en şanssız golleri yiyen takımsın.
Aynen öyle.
Milletin kıçına başına çarpıyor, gol oluyor.
Bart yüksek top.
Bizim kalemize gidiyor yani. Adamlar içeride bilardo topuna döndü.
Brown topu.
Yerdeki adam penaltıyı kazandırdı ya. Öyle bir takımsın yani. Yapma bunları.
Kaleciye aktarılan top Diouf'a. Diouf topu çevirdi.
Al.
En-Nesyri topu alan Van Hout.
Bas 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 diyor bak.
Kaleci Diouf, Oğuzhan Fred.
O da bas diyor. Bassanız oraya ya.
En-Nesyri de baskıya katıldı.
Ya sizler yeni girdiniz. Basmanız gerekiyor. Taze kansınız.
Yüksek topa döndüler. Moffi'ye doğru. Skriniar orada.
Bravo.
Ve evet, faul yapıyor Moffi. Bu paslarla Fenerbahçe zamanı da iyi değerlendiriyor.
İyi değerlendiriyordu.
Ederson.
Bir tane hata yaparsın biter ya.
İyi değerlendir. Aynen. Tabii.
Bak burada yediğin golün çıkıntısı yok ya.
Ederson.
Alo.
Szymański ileride hareketli. Szymański koştu ama faul yapıyor rakibine.
Gerek yok ya.
Yardımcı hakemin uyarısı hakem Jovanovic'e. Nice serbest vuruş kullandı.
Haydi be, haydi be, haydi be. Haydi be.
Bart.
Fred'den baskı Van Hout ve Bartz.
Allah
Lan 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 şş,
Hayda.
Allah.
sakın ha.
Orada Oosterwolde bir an tereddüt etti.
Oğlum.
İşte bundan korkuyoruz abi.
Bundan bahsediyorum ya.
Bundan korkuyoruz.
Vallahi bundan bahsediyordum ya.
Isabet değil orada. Taç kullanıldı. Diop.
Evet.
Baskı Fenerbahçe'de.
Hadi be.
Bu baskı sonuç verdi.
Bizim.
Çok iyi be.
Hadi be. Hadi be. Hadi be En-Nesyri bitir.
Yürü lan. Ayağından açtı.
Bitir.
Ayağından açtı. Ayağından açtı.
Bitir.
Allah cezasını vermesin ya.
Bitir. Bitir.
Çok
Bitir. Geri zekalı.
Ayağından çok açtı.
karşı karşıya.
Ayağından açtı top.
Oğlum ya.
Amına koyayım.
Aynı Barış Barış'ınki gibi oldu biliyor musun?
Evet, evet.
Yani birazcık daha şey yapsa atacaktı ya.
Maçı bitiremedi. Olmadı.
Ulan En-Nesyri.
Şimdi İrfan Can.
Ulan be.
İrfan Can
Hadi lan.
Yürü İrfan Can. Yürü be oğlum.
bir hata yakaladı. İrfan Can geliyor.
Geldi su, kenar.
Sağda Szymański.
Evet.
Ona doğru.
O
Oğlum çok.
Nereye be oğlum ya?
gelene kadar zaten.
Nereye be?
Ay attığı yere baksana be oğlum.
Şu attığı yere bak oğlum. Şu maskeyle ne alakası var?
İrfan çok daha iyi bırakabilirdi topu arkadaşına ve taç Fenerbahçe'nin.
Ya yapmayın ya. Vallahi yapmayın. Billahi yapmayın bunları ya.
Biraz önce Archie Brown.
Çok güzel.
Evet. Evet. Ama
Çok güzel.
Oosterwolde garip çalımlar.
oy çok iyisin be.
Oosterwolde pası da aktardı.
Evet.
İrfan En-Nesyri içeride. Yerden geriye Fred.
Lan dur oğlum dur, hemen vurma lan.
Oo, yapmayın oğlum.
Özür diliyor.
Konuşsanıza ya. Konuşsanıza orada siz ya.
Oğlum nasıl vurdun lan öyle?
Top out'a gitti.
Ulan.
Szymański bence daha iyi oldu.
Şimdi uzun topla çıkmak istediler.
Güzel.
Top yine Fenerbahçe'de.
O.
Alvarez. Şimdi savunma arkasına Lofi'den koşu.
Faul değil mi o ya?
Ederson çıktı.
Aman ha.
Güvenli biçimde iyi takip etti oyunu. Tehlikeyi önledi.
Bizde.
Bizde bizde bizde.
Ve top Fenerbahçe'nin. Oğuz'la girdikten sonra takıma ciddi katkı sağlıyor.
Harika.
doksan artı dördüncü dakika. Uzaklaştırdı. Bizim kronometremize göre maç bitti.
Çok iyi.
İrfan top aldı.
Ver şimdi.
İrfan pası verdi.
Bizim ataktan sonra bitirecek.
Fred sol kanada.
Aha.
Oğuz son
Ah be.
Bitirecek.
çizgide top dışarı çıkıyor.
Bitir.
Bitirmesi lazım.
Gözler hakemi Jovanovic'te.
Bitti. Durmadı ki oyun.
Kaleci topa vurunca. Bravo ya.
Bravo.
Fenerbahçe kazanıyor.
Yani
Zor oldu, bizim oldu.
Evet.
zor oldu, bizim oldu. İlk yarıdaki oyunla kazandık maçı, öyle söyleyeyim.
UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci hafta mücadelesinde Nice'i iki bir mağlup ediyor.
Yanlarda da bir şey yoktu. İkinci yarı çok bile belli bir süre rakibe çok topu verdik.
İlk yarıda atılan goller. İki gol Kerem'den yine yirmi beşinci dakikalarda iki farklı üstünlüğü yakaladı Fenerbahçe otuz yedide penaltı vuruşundan Carlos skoru iki bir yaptı.
Orta saha düştüğü anda Tedesco iyi hamleler yaptı. Gene orta sahayı bir şekilde geri almaya çalıştık. Ya iyi bir e, sonuç, iyi bir başlangıç oldu bizim için iç sahamızda. En azından Zagreb maçını telafi ettik bugün.
Fenerbahçe bu kritik maçı sahasında taraftarının önünde kazanmayı başardı.
Teşekkürler takım, daha iyi olmanız dileğiyle diyeceğim bu dakikadan
Bravo Fenerbahçe.
İnşallah.
sonra. Akşam da artık bir on beş yirmi dakika sonra da darısı Samsunspor'un başına diyelim.
Kutluyoruz Sarı Kanarya'yı. Fenerbahçe iki bir kazandı mücadeleyi.
Bu haftaki Türk'ün
Aynen.
İnşallah.
haftası olsun. Arkadaşlarımdan da yorum alıp yayını kapatalım bugün.
Maç sonu görüntüler ekrana yansıyor.
Evet, gerçekten ilk yarı çok güzel bir futbol oynadık. Ama ikinci yarı topu rakibe teslim ettik.
İşte Domenico Tedesco
Bu da çok fazla teslim ettik.
Çok fazla.
Hatamız oldu.
ligdeki galibiyetin ardından Avrupa Ligi'nde de bu maçtaki galibiyet sevincini yaşadı.
Hani çok çabuk hatalardan gol yiyen bir takımız zaten. Bir de karşımızdaki Avrupa takımı, Türk takımı da değil.
İlk hafta Dinamo Zagreb'e üç bir kaybetti
Yani hızlı çıkan bir takım, hızlı çıkıyorlardı. Ben
Kontraya aynen öyle.
Aynen öyle.
Fenerbahçe.
dikkat ettim.
Bunların affı, affı olmaz çünkü.
Şimdi Nice'i yendi ve Nice ikinci maçını da kaybetti
İlk yarı, ilk yarıdaki oyunumuz devam etseydik bence çok farklı olurdu ama ikinci
Gene de net
Fransız
yarı
pozisyon vermedik yani.
temsilcisi.
Evet.
ikinci yarı topu çok fazla verdik ama yapmaması gerekiyor Fenerbahçe.
Ya topu evet fazla verdik. Belli süre çok fazla verdik topu.
Maçın kahramanı oldu.
Gerek yoktu ama net pozisyonda vermedik.
Kerem Aktürkoğlu.
Bu da bir artıydı.
Ona güvenelim Tedesco.
İyiydi yani, güzeldi.
Maç öncesi basın
Bakalım önümüzdeki Avrupa
İnşallah devamı gelir.
toplantısında da ifade etmişti.
maçlarında <laughs> devam edeceğiz.
Ve Fenerbahçeli taraftarlar,
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz.
biraz sonra beraber olacağız yine.
Hayırlı akşamlar.